Fenerbahçe özellikle Alman ekolü üzerinde durdu. Bence doğru yaptılar. Çünkü Fenerbahçe'de e, özellikle Daum dönemi hatırlayan herkes hatırlar. Alman ekolüyle çok uyumlu bir kulüp Fenerbahçe. Löw dönemini de hatırlatır.
Aslında Alman asıllı İtalyan teknik adam diye geçiyor.
Kim?
E, Domenico Tedesco ismi.
O Tedesco. Tedesco e, İtalyan ama Alman asıllı.
Alman ekolü diye geçiyor.
Ama hep Almanya'da genelde kulüp. Tam bir Alman ekolü diyebiliriz onun içinde. Yine Marco Rose, e, Hoeneß, e, Terzic.
Terzic.
Terzic de aslan Boşnak mıydı abi?
Hırvat.
Hırvat. O da Alman ekolü, ekolü Almanya'da hocalar.
Yani Terzic'in olma ihtimali yüksek gözüküyor şu anda.
Şimdi e, şunu ifade edeyim.
Öyle.
Fenerbahçe doğru bir şey yapıyor. Bir ekol üzerine gidiyor. Şimdi daha önce Sayın Ali Koç bundan yıllar önce önümüzde iki tane ekol var. Bundan birini seçeceğiz demişti. Ya Portekiz ya Alman. Portekiz'i seçti. Portekiz sistemi çok başarı getirmedi Fenerbahçe'ye. Çok olmadı yani. Şimdi Alman ekolüne dönüyor. Ve
Her oynattığı kulüpte aslında biraz da tribünlerin ve taraftarın sevebileceği bir tarz olan dört iki üç bir sistemini denemiş otuz dokuz yaşındaki teknik adam.
Kim?
En önemli özelliği ise görev aldığı
Tedesco mu?
Tedesco'dur.
kulüplerde hücum futbolunu oynatmasıyla alakalı, Tedesco ile ilgili.
Tedesco iyi bir hoca. Onu söyleyeyim. Ee, o da çok yetenekli, hücum futbol oynatan bir hocam. Terzic daha çok bir taktisyen rolüyle öne çıkan bir hocam. Ee, Dortmund'da çok büyük başarılar yaşadı. Son hafta Mainz'a iç sahada berabere kalarak lider girdiği haftadan şampiyonluğu bırakarak ayrıldı.
Şampiyonluğu kaybetti.
Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid'e mi kaybettiler?
Tam Fenerbahçe.
Real Madrid'e kaybettiler Terzic'le beraber. Ama oraya kadar gitmeyi başarmış bir teknik adam. O da iyi bir hoca. Ee, yine diğer ismi geçen hocalar da
Mesela onunla niye devam etmediler? Mesela Dortmund'da sözleşmesi devam etmesine rağmen e, o final oynadığı e, sene sonrasında Terzic'te niye yollar ayrıldı?
Ama kendisi de ayrılmak istedi. Biraz o bayağı bir ağır bir travma oldu adam için.
Ondan dolayı.
Böyle ağladı falan maçtan sonra, çok duygusal.
Şimdi ben de merak ettim. Şu anda Terzic'in yani e, daha yakın olmasının sebeplerinden bir tanesi bu ülkede çalışmış olması daha önce biliyorsunuz. Beşiktaş'ta Bilic'in yardımcısıydı. Yardımcılığını yaptı. Daha sonra İngiltere'ye gitti. Orada yardımcı hocalık yaptı. Dortmund'da yine yardımcı hocalık yaptı. Geldi. Çok yani kırk iki yaşında çok böyle deneyimli bir teknik adam değil. Ama benim kafamdaki soru işareti, ben hani tanımıyorum. Fotoğrafını görsem sadece tanırım ama futbolla ilgili çok uzun bir zamanı yok. Dortmund'la neden yollar ayrıldı? Sonra o gidip yerine niye Nuri Şahin geldi? Yani onun ardı. İki, bu sezon Bundesliga'da on sekiz takımın altı tanesi teknik adamla teknik adam değişikliğine giderken Terzic Niye şu var?
Niye iş bulamadı?
Bu benim kafamdaki. Yani şunu bileceğim. Yani hep olayın bardağın boş tarafından bakmamak lazım. Bunların içinde belki de olabilecek en yakın isim bu. Ama ben bugün Sayın Başkan'ın, Sayın Ali Koç'un e, konuşmalarını dinledim. Sosyal medyadan da takip ettim. E, benim orada en çok dikkatimi çeken e, ifadesi şuydu. E, oradaki misafirlere karşı söylemiş oldu. Arkadaşlar, bir yerli teknik adam olacaksa bunu Sayın İsmail Kartal hak ediyor. Ama bu takımın e, takımda yabancı oyuncu sayısı bir hayli fazla, çok. Bundan dolayı tercihimizi yabancı hoca yapacağız dedi. Benim de aklıma şu soru geldi. Acaba Ali Bey İsmail Hoca'ya bundan iki sene önce takımı teslim ettiğinde yabancı sayısı altı artı bir miydi? İki, e bugün e, Galatasaray Kulübü'ne bakıyorsunuz. üç yıldır e, bu ligde şampiyon oluyor. Aynı sayıda yabancı futbolcuya sahip ve yerli bir teknik adam.
Ha bir de
Ha, ben bu yerli olsun demiyorum ki, kafadan da Mourinho gittikten beri sürekli şunu söylüyorum. Ne Aykut Kocaman, ne Volkan, ne Emre Hoca, ne İsmail Hoca, hiçbiri olmaz. Olacaksa ya Alman olacak ya İtalyan olacak diye de yazan kişi olarak söylüyorum.
peki bizde, bizim ligde en son lig şampiyonluğunu yaşayan teknik adam kim? Yabancı.
Zico.
Yani Zico'dan beri Türkiye'de Türk teknik, yabancı teknik adam şampiyon olamadı.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Başka bir Ali Ahmet Ercanlar hemen bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bugün Sayın bugün Sayın Ali Koç'un
Ama gerekçe, benim orada tamamlamak istediğim şu. Yani başkanın yerli değil de yabancı teknik adam tercih etmesindeki gerekçe takımdaki yabancı oyuncuların çokluğu olmamalıdır.
bakın
İsmail Hoca'nın da bunu çok fazla becerebileceği, Samandıra'daki gerginliği örtebilecek, o otoriteyi sağlayabilecek bir yapıda olmadığı hep söyleniyor.
Ya bu dem mi?
Şimdi ama bir şey söyleyebilir miyim?
Hep böyle bir şey var ama.
İsmail Hoca öyle şey bir adamdır, otoriter bir adamdır da burada aslında e, medyaya yansıyan bir sunum olayı var. Orada e, ben Asensio'yu oynatmam, Archie Brown'u oynatmam, solda şunu oynatırım gibi e, bu sene özellikle transfer edilen oyuncuları oynatmayacağını Alvarez'i oynatmam demiş. Söyleyen bir sunum yapmış. İşte on numarada Szymański'yi oynatırım demiş.
kimi yönetime mi yapmış bu sunumu?
Evet. Ve bu sunum sonrası benim anladığım Fenerbahçe yönetimi İsmail Kartal'la çalışmaktan vazgeçmiş. Yani şeyin söylediği
Ya bu sunum doğru mu abi yani? Böyle böyle bir sunum oldu doğru yani.
doğruymuş, evet. Evet. Evet, evet.
Çok ilginç, çok enteresan. Bunu bir kez daha tekrarlamak isterim. Ahmet Ercanlar'ın vermiş olduğu bilgi, İsmail Hoca'nın Fenerbahçe yönetimine yapmış olduğu sunumda transfer edilen yabancı oyuncuların yerine kendi tercih ettiği yerli oyuncuları ağırlıklı olarak oynatacağını, hatta on numara pozisyonunda Szymański'yi tercih edebileceğini söyledi Ahmet Ercanlar ki bu rapor, bu sunum yönetimin hoşuna gitmedi ve İsmail Hoca rafa kaldırıldı gibi.
Şimdi şimdi bugün İspanya milli takımını izledik. Ya, sihirli ayaklar. O milli takımın on numarası olan Asensio, elli kere milli olmuş Asensio'yu. Yani ancak bir Türk hoca oynatmaz <laughs> söyleyeyim. Yani bunu geçmişte de örneklerini gördük. Bizde pek yıldız oyuncu sevmiyorlar niyeyse. Bizim yerli hocalar. Asensio herkes oynatır yani. Hani bekler, tabii forma girmesini beklersin. Bir iki hafta hani hazırlarsın belki. Ama oynatırsın yani. Hani dersin ki ben önce Asensio'yu yazarım kadroya. Ama bizde böyle çok yetenekli oyuncuları çok sevmiyorlar. Yani çok koşmuyor, çok şey yapmıyor. O zaman ona göre bir kadro koyacaksın. Yani bir oyuncu, üst düzey bir oyuncu alıyorsan ona göre bir kadroyla sahaya çıkacaksın. Yani Mehmet Topuz olmasaydı Alex, Alex olmazdı belki yani. Hani en iyi performansını Mehmet Topuz'la gerçekleştirdi. Ki Mehmet Topuz bir yıldız oyuncu olarak geldi Fenerbahçe'ye. Asker olarak ayrıldı. Ya adam Alex'in açığını kapatacağım diye ölüyordu. Çünkü Alex iyi oynaması gerekiyordu. Ona uygun bir model kurmuştu Fenerbahçe. yirmi sekiz otuz gol atıyordu Alex yani. Niye? Çünkü ona uygun bir kadro kuruyorsun. Şimdi
Şimdi